Merhaba arkadaşlar. Ee, ilk videomda bayağı bir izlenme olmuş. O yüzden de e, direkt ikinci bölüme de e, başlamak istedim. E, öncelikle ilk bölümde sesim biraz az gelmiş. O yüzden özür dilerim. Sonrasında da Erdem e, yine gelemedi. Yarın sınav varmış. Benim de var ama ben sonradan şey yapacağım. Yani sonradan çalışacağım videoyu çektikten sonra. E, o yüzden şimdi başlayalım. Şimdi şöyle bir ilk önce haritamızda gezinelim. Çünkü geçen bölümde gezinememiştik. Arkadaşlar bu arada iyi haberim var size bir tane. O iyi haberde bu arada biraz kasıyor. Çünkü map yükleniyor yani arkadaşlar. Map yükleniyor. O, o iyi haberim de arkadaşlar şey e, Minecraft Hexxit bozuldu demiştik ya. Minecraft Hexxit'i biz çalıştırdık. E, sildik, yükledik. Tekrardan çalıştı. Silmek de yüklemek de zaten çok kolay iş yani. Çok uzun sürmediği için hemen yaptım dün akşam. Çünkü dedim ki benim abonelerim alt, bildiğiniz gibi altı, altı abonemiz oldu artık. altı abone olduk arkadaşlar. Dedim ki benim abonelerim sıkılmasın işte. Ondan sonra şunu çekmem lazım artık Hexxit'i falan filan diye düşündüm. O yüzden Hexxit'i düzelttim arkadaşlar. Hexxit'i nasıl düzelttim? Şimdi ben önceden Hexxit'i yüklemiştim. Hexxit'te ama bir salak salakça bir sorun oldu. Bu sorun da ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi normalde Hexxit'i yüklediğimizde bildiğiniz gibi Hexxit'te işte kale kule fethediyorsunuz. Zaten hepiniz biliyorsunuz bunu çok. Benden daha iyi biliyorsunuz hatta. Ondan sonra ben bunu yükledim. Hatta birkaç bölümde oynadım. Sonra en sonunda ben Erdemlere gittim. Erdemler'de de internet yok arkadaşlar. Evlerini daha yeni aldılar çünkü. Ondan sonra internet yoktu. Sonra benim Hexxit kafayı yedi orada. Yani şöyle kafayı yedi. Normalde e, Hexxit'te kale kule yoktu ve map gözükmüyordu M'ye bastığımızda. Normalde bildiğiniz gibi arkadaşlar M'ye bastığımda da map'in gözükmesi gerekiyor. O da yoktu arkadaşlar. Sağ üst köşede de, köşede de map gözükmüyordu. Ben de o yüzden dedim ki işte, pardon, ben de Tuğcan abiye söyledim bunu, bildiğiniz gibi Tuğcan abi geçen bölümde tanıtmıştım. Tuğcan abi dedim ki Tuğcan abi benim işte Hexxit'im bozuldu. Bütün her şey gitti. Normal Minecraft'taki eşyalar var. Hexxit'e dair hiçbir eşya yok falan dedim. Tuğcan abi sağ olsun dedi ki e, belki e, in şey silip yükle belki olur dedi. Ben de onu dinledim. İn, e, sildim. Sonra tekrar yükledim. İşte dün de deneme olarak bir açtım Hexxit'i. Ve Hexxit gerçekten oldu arkadaşlar. Buna çok sevindim çünkü sizin için Hexxit'i ben tekrardan çalıştırdım. Yoksa normal Minecraft'ta oynarım yani ben. Fark etmez benim için ama siz normal Minecraft'ta zaten e, bir süre sonra yapılacak bir şey bulamıyorsunuz ve siz de sıkılıyorsunuz. Ben de sıkılıyorum. Sadece siz değil. Yani ben zaten istemeyerek video çekmek istemiyorum arkadaşlar. Yani Ben içimden gelin, geldiği gün video çekiyorum. Yanımda Erdem olsa da veya olmasa da çekeceğim yani. Ama genellikle artık bundan sonra inşallah Erdem gelebilecek artık arkadaşlar. O yüzden işte ben e, canım çok istedi video çekmek. Yarın sınavım olduğu halde yeni video gelsin. Abonelerim işte e, eğer videomu ben merak ettiyseniz işte e, ne zaman gelecek falan, bir şey oldu mu, ne oldu, ne zaman gelecek işte, ne oldu bu Alp Erdem Oyunda kanalına işte ne zaman gelecek video hiç gelmiyor falan deme, dememeniz için en son zaten o videoyu ben normalde pazar günü çekmiştim arkadaşlar. Ama pazar günü de yani ben pazar günü on dokuz gibi, dokuz dokuz aynen dokuz gibi çektim. Sonra o pazartesi sabahı oldu. Çok e, yavaş yükleniyor arkadaşlar YouTube'a. Yani bu bizim internetle olan bir sorun mu yoksa genelde mi böyle oluyor bilmiyorum. Ama muhtemelen genelde böyle oluyordur diye düşünüyorum. Bu bölümde maden yapacağız arkadaşlar. Çoğunlukla zamanımızın yettiği yere kadar yirmi dakikalık. Belki bugün bir tane Hexxit daha videosu çekebilirim. Hexxit videosu bir tane daha. Ama çekmeyebilirim. Çok belli olmaz. Şimdi bir tane taştan kazma yapalım arkadaşlar. İlk öncelikle şuradan çubuk yapalım. Şunlarla da bir tane alsak yeter. Şimdi şu taşlardan ben bir e, on iki, on ikiden dört olsa e, şeyden tamam. Ben bir dört tane onlarla şey yapayım. Taştan kazma yapayım herhalde. E, tam olacaktır diye düşünüyorum. bir, iki, üç, dört. Heh, tamam. Şimdi bir meşale, meşale de yapacağız arkadaşlar. bir, üç, dört işte. Ondan sonra cıma. Cım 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 cım. Şu üç tanesiyle de bir stick yapalım. Bir tane stickimizi alalım. Şunlardan da işte üç tane aldık mı tam yetecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Ee, bu videoda sesim de çok cırtlak gelebilir çünkü bayağı bir bağırıyorum sesimi çok duyulması için. Çünkü geçen bölümde hiçbir şey anlaşılmamış gibi geldi bana yani ben izlediğimde videoyu. Tabii ki biz de yani yüklemeden önce YouTube'a videoyu izliyoruz güzel mi değil mi diye. Eğer güzel olmazsa yüklemiyoruz. Yani ben ilk başta beğendim ama sonra bayağı bir çok izleyince videoyu arka arkaya gidince şey anla şey olduğunu anladım. Bir baktım arkadaşlar işte videoda çok az sesim gelmiş ve hiçbir şey dediğim anlaşılmıyor gibi gibi. Yani gibi. O yüzden bu videoda biraz daha sesimi yükseltmeye çalışacağım. Şimdi gidelim bakalım. Bakalım bakalım.
Evet, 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 evet. Akşam oluyor bu arada arkadaşlar. Bu akşam dışarıda mı geçirsek acaba? Atraksiyon yaşarız hem. Ha, ne diyorsunuz? Bence gitmeyelim. Ama ölürsem de şimdi Keep Inventory'de yazmayı unuttum yazıldım. Yani K E E P Inventory diye yazılıyor ama ha, bu arada diğer videoya Erdem gelecek ya şimdi önümüzdeki videoya. Ben onun için koyun kestim. Evet, evet, güzel. Şimdi bizim geldiğimiz bölgede vardı koyunlar. O geldiğimiz bölgeye tekrar geri dönelim. Şuraya işte falan böyle. Şu ağaçların oradan falan gidince bir önce bir uyuyalım, sabah olsun, atraksiyon yaşamayalım, vazgeç, atraksiyon, atraksiyon istemiyorum. <laughs> Ya, tabii Erdem'de olsaydı daha eğlenceli olurdu. Arkadaşlar e, sıkılabilirsiniz Survival'dan. Ama ben en az bu seriyi on bölüm falan tutmayı düşünüyorum. Onu da geçebilir yani. Canım istediği kadar yapacağım. E, ama siz tabii yorumlarda şey yazarsanız ben sıkıldım işte artık başka bir şey çek, işte ne bileyim başka bir oyun çek falan derseniz ben hayır demem ona. Bırakırım. Ama siz aksi takdirde yorumlara işte bir şey demediğiniz sürece ben bu seriyi devam ettiririm yani. Sıkılmazsam tabii. Ama sıkılırsam tabii niye çektim zaten. Ben işte dediğim gibi zaten videonun başında dediğim gibi ben e, istemediğim şeyi yapmam arkadaşlar. Ama siz, siz isterseniz benden bir şey yapmamı onu yaparım. Çünkü siz benim için çok değerlisiniz arkadaşlar. Çünkü siz olmasanız, abonelerim olmasa, videolarımı izleyenler olmasa bu iş nereye kadar yürüyecek yani? Değil mi? Yani. Şurada ben ne deniyordu ona ya? Bir şey deniyordu da. Unuttum ya. Geçen bölümde söyleyemedim onu. Unuttum. Ne, tramvay mı deniyordu o? Bu tramvay deniyor. Tramvay demiyor. Denmiyor ona. Ne deniyordu ya? Diyeceğim şimdi ama unuttum. Abi hmm, şey uçurum diyeceğim, uçurum da olmayacak. Hatırlıyorsunuz değil mi siz onu? Bu ne lan? Ah. Şunu düşsem var ya, o fesini çıkardım. Burada da aynısı. Burada bir maden var ama ben o uçurum gibi yere ooo bulduk. Evet. Gökte ararken yerde bulduk lafı bu olsa gerek. Evet şimdi ana ana bu nereye kadar gidiyor acaba? Korkarım da ben giremem oraya şimdi. Böyle şeylerden korkarım ben biraz. Da şimdi onu bunu boş verelim de arkadaşlar. Ne deniyordu ona bir yorumlara yazarsanız maden diyeceğim olmayacak. Neydi ya abi? Unuttum ya.
Arkadaşlar biliyor musunuz ben eskiden eskiden değil yani çok da eskiden değil bu e, yumurtalardan omlet yapıldığını zannediyorum. Çok büyük bir cahillik değil mi bence de. Burada koyunlar vardı. İntihar mı ettiler acaba? Doğru. Ana. Değişik. Aa, burada da gelmiş. Almak şuraya. Ay dale. Arkadaşlar sabah da bir tane şarkı dinledim. Adı da Dale Papi mi öyle bir şeydi. Arkadaş kafam takıldı. Bak melodisini biraz size söyleyeyim isterseniz. Ay dale dale dale. Ana. Öldük la. Ağzına sıçayım ya. Kendi ağzıma böyle. Böyle. Arkadaş bak şarkı söylerken nerede düştü. Neyse alırız şimdi onları da. Ay dale dale dale. Mumale bale bili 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 diye devam ediyor sonra. Ama güzel şarkı bak. Bak iki gündür falan o şarkı dinliyorum sabah dershaneye giderken. Aklımda kalıyor arkadaş. Aklımdan çıkmıyor. Ne, ne biçim şarkıysa artık. Böyle aklımdan çıkmıyor. Bildiğin beynim o şarkıyı söylüyor yani ben susmuşken de. Aklımdan hiç çıkmıyor yani. Ne biçim şarkı yapmışlarsa artık adamlar. Gerçi adamlar diyorum da kadın söylüyor yani şarkıyı. Kerman nerede lan benim aşağı? Ah canım. Ah. Ah, ba, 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 Evet. Nerede bu? Nerede? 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 Nerede bu uçurum gibi yer? Lan. Zadyum. Ay dale. Bak ya. Abi, kafanı bir yaracağım. Kendi kafamı yaracağım. Ana buldum lan. Ana. Biz koyunu moyunu da burada öldürdük. Burada şuraya uçan bir tane koyun var. Ana. Ana. Ölmedim. Vallahi ölmedim ama ölmedik diye niye seviniyorsa hiçbir eşyamız da yok. Ben buraya giremem arkadaşlar. Eşyalarımızı almak için geldim. Şöyle. Güzel. Bakalım. Allah sıçtık ya. Sıçtık valla.
Gelelim şuna. Sırf yani burası. Yani ne, ne var sanki? Zırhımız mı var? Yok. Hiçbir şeyimiz yok arkadaş. Geliyoruz buraya ya. Aklıma ya. Aklıma sıçayım ya. Arkadaş. Neyse ben zaten bundan sonra bir de hepsini çekerim. Moralim düzelir o videoda. <laughs> Şöyle bir şey kalmış. Arkadaş kazma da yok ki bu kısım ya. İki saat elimizle kırıyoruz. Ha, bu oyunun bir tane saçmalığı var yani. Çok var da bir tanesi de şu. Taşla kırıyoruz. Elimiz, elimizle kırıyoruz taşı. Ondan sonra elimiz kanamıyor. Yani. Arkadaşlar bunu yaptığımı söylemeyin kimseye ama gerçekten yani ben artık sinir oldum. O eşya ana. Niye ya böyle? Dur bakayım. Söyleyemiyor mu? Ben o eşyaları bulacağım. Eşyaları bulmazsam Hayda le dale dale. Nerede ya bu? Öf. Ne gıcıkmış ya. Ana koyunlar bulduk ya. İşte ana. Şöyle buradan git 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 git. Şöyle biraz daha çekelim. Telefon. Arkadaş orası değil burası. Neresi o zaman? Küfür etmeyecektim. Biraz yani küfür etmedim de argo kullandım arkadaşlar. Özür diliyorum sizden çok. Ya siz olsanız şimdi doğru söyleyin abi. Siz olsanız küfür etmez misiniz bu duruma karşı? Ben daha kötüsünü ederdim de şimdi. Bu kadar çabuk küfür etmeyin dedim. Şey yapmadım. Şimdi ama bak küfür edeceğim bak. Nereden düştük biz oraya? Abi yok böyle bir şey ya valla. Map de yüklenmiyor. Bak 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 Bulduk mu? Burası mı? Allah'ım burası. Ama ama buradan bir ya. Ama korktum ben giremem oraya. Nasıl gireyim? Haberim eşya şöyle. Arkadaşlar yani bunu yaptığıma kusura bakmayın ama ben kaptığım yani bir eşyalar gittiyse alırım. Dört tane taş kazmam vardı. Bir tane kılıcım vardı. Taşta. Bir tane de baltam vardı. Yani balta yok olmuş. Bir tane balta, bir tane de kılıç vardı. Bir tane bundan vardı kalsın. Şöyle diyelim. Şöyle. Ha doğru, birden fazla veriyor herhalde. Sonra çıkma, cuma cuma cuma. Ha yirmi dört tane tahta vardı. yirmi dört tane vardı. yirmi iki tane de alacağız. Evet. Tamamdır. Böyleymiş. Evet. Ha bir de yirmi dört tane de meşale vardı hatırladığıma göre. Ben arkadaş bu kızıl taştan yani bir dakika neredeydi? Ha. Dekorasyonla meşalenin ne alakası var yani? Çok merak ediyorum. Neyse şimdi yani neydi? Sıfır. Ananı, ananı. Lan canıma. Canıma zaten. Bir kere daha öldüm.
Korktum ya. Arkadaş. Olmaz ki şöyle can can. Can baby. Baby, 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 ooh. Justin Bieber hayran değilim ya bu arada. Şarkısını söylüyorum sadece. Bu güzel şarkı ya. Yani adamın hakkını yemeyelim. Yani güzel şarkı yazmış. Doğruya doğru yani. Siz de kabul edin artık. Bunu. Top mop diyoruz ama yani. Yaz. O da bizim gibi bir insan. Yani, anam ne oluyor lan? Neyse. Şimdi zaten birkaç dakika sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Baby, baby, baby. Aa! Bir şey izlediniz mi arkadaşlar? Samsung Galaxy Tab üç tanıtımı yapan çocuk. Zaten genellikle herkes izlemiştir ama izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Biraz küfür ediyor ama yani çok komik. Çok yani çocuk, çocuk bayağı bir komik arkadaşlar. Yani görmeniz lazım. Nasıl küfür ediyor. Bir yer çıkıyor. Spoiler vereyim, spoiler biraz. En sinir olduğum şeydir. Spoiler veriyorlar. Spoiler. Arkadaş yani. Açlıktan ölmem ben burada. Açlıktan ölemem. Kabul etsem o pişmiş somon balığı alayım. on tane. Evet, on tane şey değil. Ana, çok güzel. İşte ben ama yazdım ya. Ben mode sıfır. Bu balıkları yerim. E, oh oh yarasın yarasın hoşuma yarasın. Bir de geriyor resmen. Ama sadece iPad'de vardı galiba, hatırlamıyorum tam olarak şimdi. Yalan olmaz. Adını Taylan oyunda yalan. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Bir sonraki bölümümüzde aa şu demirleri alayım da öyle. Bunlar. Tabii o demirleri böyle unuturum.
Evet arkadaşlar. Ee, bu bölümümüzün de sonuna yavaş yavaş geliyoruz artık. Bir iki dakika sonra. Yılbaşı gel geliyormuşuz gibi anlatımlar öyle bir söyleyeyim ki. Sanki yılbaşına geçiyor. Şöyle bir e, şöyle bir hazırlık yapalım arkadaşlar. Şöyle bu, bu tahtaları bu yüzden aldım yanıma. Yani inşallah bir şey dememişsinizdir. Ee, şeyden aldığıma. Ee, videoları işte. Aa, konuşamadım. Ha, eşyaları Game Mode'dan aldım. İnşallah kızmamışsınızdır arkadaşlar. Ee, şöyle ışığa karşı da bir fotoğraf verelim. Ana, Steve oldum ha. Eskiden kadındım. Ana ne güzel. Neyse. Evet arkadaşlar. E, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı veya dislike atmayı da unutmayın. Yorum da atın. E, görüşmek üzere. Üzere. İyi günler. İyi oyunlar.